Bir Zamanlar İstanbul 16. Bölüm Fragman Analiz. Çetin müdür Ali için sabrını taşırdığını söyler. Bu ne baş belasıymış. En başta Bekir yerine ondan kurtulacaktık der. Memur arkadaşı durumun ciddiyetini vurgular. Biz Ali'yi yakmazsak o bizi yakacak. Çetin Ali'nin ortadan kaldırılması için emir verir. Ali'yi ortadan kaldır, kaza süsü ver. Ali ve Elif bu suikast planı sonucu kaza geçirir. Elif kazadan sonra yaralı halde arabadan çıkar. Ama Ali'yi kurtarmaya çalışırken kendisi içeride kalır. Araba patlar ve Elif ağır yaralanır. Yüzü yanar. Ali Elif'i hastaneye yetiştirir. Seher içsel bir sorgulamaya girer. Birini çok sevmek her yükü taşıyabilirsin anlamına gelmiyormuş. Fidan Elif'e duygularını sorar. Sen Ali'yi uğrunda ölecek kadar çok mu seviyorsun? Elif duygularını açıkça dile getirir. Çok seviyorum. Seher hocasıyla konuşmasında önemli bir gelişmeyi paylaşır. Uluslararası değişim programına başvurduk. Eğer kabul edilirsem Amerika'ya gideceğim. Ali Elif'e hayatını ona adayacağını söyler. Sen benim hayatımı kurtardın. Ben de bütün hayatımı sana adayacağım. Elif bu sözlere şaşkınlıkla karşılık verir. Hangi vasıfla bunu yapacaksın? Ali duygularını bir teklifle taçlandırır. Eşin olarak. Hastanede Elif'in durumu basına sızar. Gazetelerde sevdiği adam için alevlerin içine yürüdü başlıkları atılır. Ali'nin annesi haberi görünce apar topar hastaneye gelir. Elif'i görünce gözyaşlarına boğulur. Seher Elif'in yaşadıklarından etkilenip Amerika planını sorgulamaya başlar. Ben buradayken onlar acı çekiyor. Gitmeli miyim gerçekten? Memur işlediği suçu vicdanında taşıyamaz ve istifa etmeyi düşünür. Elif iyileşmeye başladıkça aynaya bakmaktan kaçınır. Yüzündeki izler onu derinden yaralar. Ali Elif'in özgüvenini kazanması için ona şu sözü verir. Senin güzelliğin asla aynalarda ölçülemez. Seher Elif'i görmek için hastaneye gelir. İkili geçmişten kalan dargınlıkları konuşarak barışırlar. Elif Ali'nin teklifini düşünmek için zaman ister. Bu kadar büyük bir şey, buna hemen cevap veremem. Ali Elif'in kararsızlığına saygı duyar ama ona bir kolye hediye eder. Cevabın ne olursa olsun bu seni ne kadar sevdiğimi unutmaman için.
Fidan, Ali'ye gizlice Elif'in Amerika'da bir tedavi merkezine başvurduğunu söyler. Ali eğer Elif isterse onunla birlikte Amerika'ya gitmeyi düşünür. Nereye gidersen git, yanında olacağım der. Elif hastanede psikolojik destek almaya başlar. Doktoruyla ilk seansında geçmişte yaşadığı kayıpları ve Ali'ye olan bağlılığını anlatır. Ali, Elif'in yanık tedavisi için yurt dışından bir plastik cerrahla iletişime geçer. Çetin, memurun vicdan azabı çektiğini fark eder ve onu tehdit eder. Konuşursan sadece sen değil, aileni de yakarım. Memur bir gece vicdan azabına yenik düşerek isimsiz bir ihbar mektubu hazırlar. Fidan, Elif'in dosyasına ulaşmak isteyen şüpheli biri olduğunu fark eder ve bunu Ali'ye bildirir. Ali, Elif'in yandığı bölgeyle ilgili özel bir tedavi süreci için hastanede bağış kampanyası başlatır. Bu kampanya halkta büyük destek görür. Elif yanık izlerine rağmen terzihaneye dönüp çalışmak ister. Ancak ailesi buna hazır olmadığını düşünür. Elif'in azmi herkesi etkiler. Fidan, Elif'in işe dönme isteğini destekler. Çetin, savcının ihbar mektubunu araştırdığını öğrenince belge ve tanıkları ortadan kaldırmak için yeni bir plan yapar. Memur vicdan azabıyla mücadele ederken gizlice savcıya bilgi sızdırmaya başlar. Artık bir muhbir konumundadır. Bekir'in kardeşi Çetin'e güvenmediği için onun geçmişini araştırmaya başlar. Beklenmedik sırlar ortaya çıkar. Çetin'in bir zamanlar gizli bir dosyayı kararttığı anlaşılır. Ali, savcının yürüttüğü soruşturmaya yardım etmeye karar verir. Böylece sadece Elif'i değil, sistemin kirli yüzünü de ortaya çıkarmak ister. Elif yanıklarından utandığı bir anda küçük bir kız hastadan duyduğu sözlerle moral bulur. Sen prenses gibi görünüyorsun ama bir kahraman gibi kokuyorsun diyecektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.